Alpha G P C. Oo, alpha G P C. Alfa gliseril fosforil kolin. Alfa gliseril fosforil kolin. Bu dünyanın en büyük buluşu bu alanda. Gökçek. Alfa gliseril fosforil kolin beyin sinir sistemi için dünyada en etkili. Bununla ilgili çalışma, bunun içerisinde üç Nobel ödüllü ürün var ha. üç Nobel ödüllü. Birisi alfa gliseril fosforil kolin. Bu <clears throat> beynin salgılamış olduğu asetilkolin. Asetilkolin nörotransmitter. Asetilkolin olmadan bellek olmaz, hafıza olmaz vesaire vesaire. Asetilkolin sinir hücrelerinin zarını tamir ediyor. Yeniliyor. Asetilkolin sinir hücrelerini birbirine bağlayan aksonları yeniliyor. Kolin yine öyle. Asetilkolin nörotransmitter kodlu mesaj gönderiyor. Aa, bu kaç bin kişi üzerinde denenmiş. Klinik araştırması var. Asetilkolin, asetilkolin, asetilkolin. Bilgi var, belge var. Ee, beynin salgılamış olduğu GABA, efendim, ee, dopamin, serotonin, inozitol gibi hormonsu, hormonlar, hormonsu nörotransmitterlerin salınımını artırır. Bunların yapısında rol oynar. Alzheimer hastalığı üzerinde denenmiş iki yüz altmış kişi üzerinde ve tedavi edilmiş. Alzheimer. Efendim, e, Parkinson hastalığı üzerinde denenmiş. Vesaire vesaire. Yani buna daha ileride daha çok değineceğim. Bunun birleşimindeki diğer etken madde ise aslan yelesi. Beyinde yapısı, dokusu, özellikleri bozulan hücreleri tamir eder. Bununla ilgili çalışma yapan Rita Levi Montalcini Nobel ödülü kazanmıştır. Luteolin, luteolin içerir. Luteolin. Bu da yine aynı şekilde beyinde tadilat, tamirat yapar. Efendim bir ürün daha var. O da kahve ama normal bu içtiğimiz kahve değil. Doğal kahvenin ekstraktı. Bu da bellek, hafızayı güçlendirir. Bununla ilgili çalışma yapan Profesör Doktor Eric Kandel, Kandel Nobel ödülü almıştır. Hafızayı güçlendirir, konuya odaklandırır, bellek. Yani bu içilen, işlenmiş kahve değil. Bu beyindeki Brain Derived Neurotrophic Factor dediğimiz proteini, yani beyin türevli nörotropik faktör, beyinde bulunan bir protein. Bunu harekete geçiriyor, güçlendiriyor, çalışmasını sağlıyor. Yani beynimizde fabrika benzetirsek orada birçok protein var. Bu proteinlerden biri de biri interesting faktör, diğeri ise Brain Derived Neurotrophic Factor dediğimiz protein bunu güçlendiriyor, çalışmasını sağlıyor. Bununla ilgili çalışma yapan Profesör Doktor Eric Kandel Nobel ödülü almıştır. Nobel ödülü. Yani bu ürünün içerisinde üç tane Nobel ödüllü ürün var. Muazzam bir şey. Artı asetil L-karnitin var. Asetil L-karnitin beyinde lüzumsuz yağları yakar, enerjiyi artırır. Beynin enerjisinin çalışmasını artırır. Ginkgo var. Özellik var. Vesaire vesaire vesaire. Dünyada benzeri yok. Alpha G P C. Alpha G P C. Alpha G P C. Muazzam bir buluş. Gökçek nokta com nokta tr. <laughs> Ya öyle bir şey. Şaka yapıyorum. İşte bu Alpha G P C eşi benzeri yok dünyada. Ha, Amerikalılar üretiyor. Sadece alpha G P C koyuyor. Yani e, alfa gliseril fosforil kolin koyuyor. Bakıyoruz. Alpha G P C. Ne yapmış Amerikalı, Avrupalı alpha G P C üretmiş mi? Üretmiş. Alpha G P C. Sadece alpha G P C, gerisi pirinç nişastası. Biz on çeşit diğer bitki ekstraktları ve beyni güçlendiren diğer etken maddeleri asetilkolin, lutein vesaire güçlendirmişiz. Maliyetli olur diye düşünmedik. Önce kalite. Maliyet sonraki iş. Önce kalite.